Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak. Ne demek şimdi bu? Hâzihi ihdel muavvezeteyni. İki sığınmadan birisi. İkincisi neydi? Nas suresi. Birincisi ne? Birincisi ne? Felak suresi ya. Kul e'udhu bi rabbil felak sığınmanın birinci sığınmadır. Nas suresi ikinci. Ve fiha. Bunda ne var bu surede? El isticaretü vel iltica'u ila rabbil erbab. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala Hazretlerine iltica etmek, sığınmak var. Dinle. Dinle, güzel dinle. Burayı dinle. Evet. Peki neyden sığınıyoruz? Eyüp söyle, neyden sığınıyoruz?
Şeytanın.
Neyden?
Şeytanın azabından.
Azabı değil. Şeytanın şerri vardır. Azabı değil. Tamam. Neyden sığınılıyor? Min şerril a'da. Düşmanların düşmanı olan ya. En büyük düşman olan şeytanın şerrinden. Ve kad hutimel kitap. Muhakkak ki ve kad hutime. Hatmedildi, sonlandırıldı. Ne el kitabul azizu. Aziz olan kitap. Neyle? Bihima. Bu iki sığınmayla, Felak ve Nas ile sonlandırıldı değil mi? Kur'an-ı Kerim'in en son sureleri hangisidir? Felak, Nas. Niye bununla sonlandırıldı? Ne gibi? Keme keme btede bil Fatihati şerifeti. Başlarken neyle başlıyor? Fatiha ile başlıyor değil mi? Kur'an-ı Kerim. Neyle sonlanıyor? Felak ve Nas. Evet. Niçin böyle oldu? Liyecma'a beyne husnil bed'i, evet, ve husnil hitam. Sonu güzel, başı güzel, ikisini bir cem etmek için. Ya hepsi güzel aslında. Ama burada da bir işaret var.
Bak bu Kur'an anlatılıyor, anlatılıyor, anlatılıyor. Başlarken de çok güzel sığınmayla başlanılıyor, değil mi? Allah'tan isteniyor. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bak sonra ne başlıyor? İhdines sıratal müstakim. Bizi dosdoğru yola ilet. O da sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin amin. Yine orada dosdoğru yol isteniliyor. Sonunda neyle bitiyor? O dosdoğru yoldan sapmamak için Allah'a sığınma. Neyle? Felak ve Nas sureleriyle. Bu Ahmet'i yanına al. O iki Ahmet'i de yanına al. Evet. Öyle olunca, böyle olunca fela abdül mu'minu, mümin bir kul, değil mi? Yesta'inu billah, Allah'tan yardım ister. Ve eltecu ile ve ona iltica eder, sığınır. Neden? Min bidayetil emr ila nihayetihi. Kul her işinde baştan bir başlar Allah'a sığınmaya sonuna kadar. Arkadaşlar korkmamı, korkmamız lazım. Bir laf vardır. Başlamak bitirmenin yarısıdır, değil mi? Öyle deniliyor, değil mi? Tamam, başlamak bitirmenin yarısı ama diğer yarısı tehlikededir ha. O yüzden çok Allah'a rica etmek lazım, iltica etmek lazım. Ya Rabbi hüsnü hatime nasibi müyesser eyle. Ya Rabbi hüsnü hatime nasip eyle. Ve her işimizde hüsnü hatime. Özellikle imanda hüsnü hatime. Ne demek o? Hüsnü hatime. Müminiz ama Allah muhafaza tehlike var. Ne tehlikesi var? Sü-i hatime ile gitme. Yani kötü bir akıbetle imansız gidebilme tehlikesi var mı yok mu? Şeytan meleklerin hocası değil miydi? Ne oldu? Saptı gitti, değil mi? İnsanda da böyle bir tehlike var. Adama bakıyorsun medreseye başlıyor, sonra bırakıyor. Niye ya, ne oldu? Anladık mı? O yüzden başlamak güzel ama bitirmek en güzel. O yüzden Mevla Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'in sonunu neyle bitirdi? Sığınmayla bitirdi. Kimse kendine güvenmesin. Ya Rabbi üzerimizdeki tembelliği defi rafi izale eyle.
Amin.
Oğlum ben özellikle sizin dualarınız için makbul diye bir dua ediyorum ya.
Allah'ım şu Ahmet kulunun üstündeki sıkıntıyı, gevşekliği, tembelliği, şuradaki günahsızların yüzü suyu hürmetine def-i rafi izale eyle. Amin. Dua ediyorsunuz mu hiç?
Ben diyorum hocam namaz kıldıktan sonra.
Kime ediyorsun?
Aile.
Mesela bana ediyor mu? Yok. Aklıma bile gelmiyor.
Anneyle babadan var.
Tamam. Hocaya etmiyor mu?
Ediyoruz hocam.
İyi.
Ben anne babadan başlıyorum hafıza.
Evet. Vel mana, o zaman mana ne oldu? Kul ya eyyuher rasul, ey Resulüm, ey Resulü zişan, Nebi muhterem, sallallahu aleyhi ve sellem. Şöyle de, evet. Elteci'u ve a'tasimu bi rabbil felak. Felakın Rabbine sığındım. Ey yani ne demek? Felak bi rabbis subuhi. Sabahın Rabbi olan Allah'a sığındım. Ellezî yenfelekul yenfeleku aniz zulam. İnfilak etti deniliyor değil mi? İnfilak etti. Bir şey patladığı zaman ne deniliyor? İnfilak etti. Halbuki var ya şu günlük hayatta kullandığımız birçok kelime Arapça kelime. He. Öyle değil mi? Bak infilak etti ne demek? Şimdi bu Kul e'uzu bi rabbil felak. Felak aslında işte sabahın, işte karanlığın infilak edip sabahın gelmesi. Yani neye sığındım? Bi rabbis subhi. Sabahın Rabbine. Ellezî yenfeliku aniz zulam. Karanlıktan böyle infilak ediyor, açılıyor. Nerede geçiyor? Falikul isbah. Başka bir ayet-i kerimede geçiyor ya. Kale Zeccac, Zeccac dedi ki İmam-ı Zeccac, el feleku huve felekus subhi ve huve ziyauhu. Sabahın felakı işte o aydınlığı demek yani. O aydınlık açılıyor ya. Bomba nasıl? İnfilak etti deniliyor ya böyle. Veyahut da bir makine falan infilak etti. Ne oluyor? Bomba patladığı zaman, bomba infilak ettiği zaman bir açılıyor böyle. Her tarafa parçaları gidiyor. Şimdi sabah nasıl infilak ediyor? O karanlık açılıyor, sabah geliyor. Öyleyse bir adam ne diyor? Kul e'uzu bi rabbil felak. Bu sabahın, infilak eden sabahın, yani karanlığın infilak etmesiyle, sabahın gelmesiyle o sabahın Rabbine sığınıyorum diyor.
Ve fi emsalil Arap, Araplarda şöyle bir misal vardır. El emru iş ebyenu min felakis subhi. Şu iş, bu iş efendim sabahın aydınlığından daha açık diyor. Sabahın aydınlığından apaçık daha bir daha bir açık iş diyor. Hani bizde de şöyle denilir. Gün gibi aşikar. İşte Araplarda bu böyle deniliyor. El emru iş ebyenu min felakis subuhi. Bu iş gün gibi aşikar denildiği gibi bu iş sabahın felakından daha açık. Peki neden Allah'a sığınıyoruz? Min şerri ma halaka. Yarattıklarının şerrinden. Bu daha şumullu değil mi? Nas suresindekinden daha şumullu, daha hep her şeyi içine alıyor. Nas suresinde neden sığınmıştık? Minel cinneti ve nas'tan. Burada ise yarattığın ne varsa. Evet. Min şerri cemi'il mahlukat. Bütün mahlukatın şerrinden sığındım. O da nedendir? Neden olanlar? Minel ins, insanlardan. Vel cinni, cinlerden. Vel vuhuş, vahşilerden. Şu camı kapatsana. Kapat şu camların hepsini kapat. Ha bunu da kapat. Onu değil, onu değil. Tamam. Evet. Şimdi ya, yarattıkları neden olanlar? Minel ins, insanlardan. Vel cinni, cinlerden. Vel vuhuş, vahşilerden, vahşi hayvanlardan. Daha vel hev, vel hevami. İşte zehirli, tamam mı? İnsanı sokan sürüngenler. Daha vel efai, yılanlar. Evet. Daha neden? Ve şerri külli mü'zin. Her eziyet veren. O eziyet veren de neden? Minel mahlukat. Mahlukattan eziyet veren ne varsa hepsinden sana sığındım. İmam-ı Rabbani Hazretleri o yüzden ne buyuruyor mektubatta? Sıkıntı zamanlarında, sıkıntılı zamanlarda Sünnetleri, dört rekatlık sünnetlerde, mesela şimdi ikindinin sünneti, öğlenin sünneti gibi. Tamam mı? Böyle nafile namazlarda birinci rekatta Kafirun suresini okuyun. İkinci rekatta İhlas suresi, Kul huvallahu ahad. Üçüncü rekatta Felak suresi, dördüncü rekatta Nas sureleri. Bunlarla namaz kılın diyor. Nafileleri bunlarla çok kılın. Arkadaşlar bir düşünseniz ya. Herkes böyle. Bu memlekette bela kalır mı ya? Herkesin böyle namaz kıldığını, bu şuurla namaz kıldığını, bu okunanların bunları def edeceğini, bu yapılanların bir de özellikle namazın içerisinde okunmasının apayrı bir hay- hususiyeti var. Şimdi düşünsene, seksen milyon insan kıyama durmuş. Hadi elli milyon olsun ya. elli milyon insan kıyama durmuş. Hepsi böyle sığınma talebindeler. Bu ülkenin sırtı yere gelir mi ya? Gelmez değil mi? Bak biz şimdi Kehf suresinde Lokman'a şeyi yapıyoruz. Ee, Zülkarneyn Aleyhisselam'ı. Allah Zülkarneyn Aleyhisselam öyle bir özellik vermiş ki dünyanın tamamına hükümdar olmuş. Mesela doğusundan batısına kadar gitmiş. Yer dürülüyor ayağının altında. Çok çabuk bir zamanda gidiyor. Mesela diyelim ki bu taraflara geldi değil mi? Oranın halkına diyor ki davetime icabet edin. Eğer etmezseler ne oluyor biliyor musun? Allah bir zulümet, zulüm veriyor. O zulüm işte karanlık olur, başka vesaire. Burunlarından, kulaklarından, karınlarına, evlerini, gecelerini, gündüzlerini her tarafı kaplıyor. Yani ne oluyor? Mecburen iman ediyorlar. Çaresiz kalıyorlar. Şimdi düşünseniz ya, böyle bir bela ile Amerika savaşabilir mi? Rus savaşabilir mi? Çin savaşabilir mi? Hangisinin gücü yeter ya? Hiç kimsenin. Var mı böyle bir teknoloji? Yok. Allah bunu yapmaya muktedir mi? Evet. Peki Allah bunu niye yapar? Böyle bir gücü bize verebilir mi? Verebilir. Hiç ummadığın bir yerden senin güç sahibi yapabilir mi? Yapabilir. Peki niye yapmıyor? Peki biz Allah için niye bir şey yapmıyoruz? Aynı soruyu kendimize soralım.
Mi, peki neden sığınıyoruz daha? Bak, bütün yarattıklarının şerrinden sığınıyoruz. Sabahları bunu çok okumak lazım aslında. Evden falan çıkarken, yatarken, değil mi? Bak, sabahın Rabbine sığınıyoruz. Sabaha başlıyorsun. Birçok sıkıntılar, kazalar vesaire geceleyin değil de gündüzleyin oluyor. Niye? İnsanlar çünkü maişet temin ederken yaşanıyor bunlar, değil mi? Evet. Neden sığınıyoruz daha? Ve min şerri gâsikin izâ vekabe. Ey yani el gâsiku demek el-leylu izâ azleme. Gece kapladığı zaman, gece karanlığı bastırdığı zaman. Ey, o zaman ne oldu? Ve ma'na vekabe dahale bi zulamihi. Karanlığı girdiği zaman demek yani. O zaman ne oldu? Ve min şerri gâsikin izâ vekabe. Gecenin karanlığı girdiği zaman da yine e, Allah'a sığınıyorum. Vel mana, o zaman mana ne olmuş oldu burada? Ve esteciru billah min şerril leyl izâ azleme. Gecenin karanlığı bastırdığı zaman geceleyin gelen şerlerden, yani gecenin getirdiği şerden derken geceleyin gelen şerler, isabet edecek olan şerlerden Allah-u Teala Hazretlerine sığınıyorum. Ve akbele bi zulami damis, işte karanlığı kapladığı zaman artık. Fe inne bimeci'i zulmetil leyl, çünkü gecenin karanlığının gelmesiyle ne olur? Ne olur? Yekfirul eşrar, şerli işler çoğalır. Geceleyin çok şerli işler oluyor. İçki vesaire gibi şeyler umumen geceleyin oluyor. Hırsızlıklar umumen akşamleyin geceleyin oluyor, değil mi? İnsanlar gecenin karanlığından istifade etmeye çalışılıyor. Bozuk niyetli insanlar. Evet, ve yenteşirul fuccar, facirler yayılıyor ortalığa geceleyin. Yani facir ne demek? Günah işleyenler. Evet, ve tüksirul lusus, hırsızlar çoğalıyor geceleyin. Ve yakillul gavs, yardım edenler azalıyor. Polis, bekçi falan ne oluyor? Nöbetleşerek kalıyorlar. Değil mi? Geceleyin. Yani bu işte yardım edenler hep az oluyor. Şerliler çoğalıyor. Şerrin önüne geçmeyenler azalıyor. Değil mi? Geceleyin öyle olmuyor mu? Polisler dediğimiz gibi nöbetleşe ama gündüzleyin birçok.
Ve lihâdâ, işte bundan dolayı galu dediler ki fil emsal, misallerde ne geçti? Araplar böyle diyor. El-leylu gece ahfâ lil veyl. El-leylu gece ahfâ lil veyl. Gece veyli gizler. Veyl ne demek? Yani yazıklar olsun, kahrolsun, mahvolsun denilecek işleri gece gizler. Adamın bir tanesine bakmışlar. Birisi eline böyle testere almış, kepengin kilidini kesiyor. Birisi de oradan geçiyormuş, görmüş bunu. Ne yapıyorsun lan sen demiş. Keman çalıyorum demiş. Ya demiş bu nasıl keman demiş ya, sesi çıkmıyor. Akşamleyin oluyor bu olay. Demiş ki bunun sesi sabah çıkıyor demiş. Anladın mı? Bunun sesi sabahleyin çıkar demiş. Yani millet vay veil olsun, Allah cezasını versin, kahrolsun, batsın, bitsin beddua ediyor ya. İşte o kemanın sesi sabah çıkar diyor. O yüzden bak ne deniyor? El-leylu ahfa lil veyl. Gece veyl, yani yazıklar olsun diyebileceğiniz birçok işi gizler. Evet. E yani esturul ahdâsil mahfiyetil mühliketi. Helak edici, gizli işleri ziyadesiyle örtücüdür gece. Fefilleyli geceleyin. Evet, tahrucu siba, yırtıcı hayvanlar çıkar. Aslında var ya, aslanlar falan vesaire çoğu avlarını geceleyin yaparlarmış. Hayatul Hayvan'da da okudum. Ee, İbrahim Hakkı Bursevi Hazretleri, şey İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri de Ruhul Beyan'da oradan almış. Baykuş geceleyin çıkıyor değil mi? Gündüzleyin yok. Niye?
Nöbetlemek için.
He?
Nöbetlemek için.
Yok, ne nöbeti ya? Baykuş çok güzel bir hayvan, biliyorsunuz değil mi? Hele onun cinsleri var böyle, gözleri boncuk boncuk. Allah bu güzelliği vermiş, ortaya dökmeyin diyemiş he. Bir enaniyet gelmesin diye.
Bizde şimdi Allah güzellik vermese bile boyayla, moyayla, estetikle, cartla, curtla güzelleştirmeye çalışıyor kendini. Bir de yetmiyor. Piyasaya kendini pas ediyor, pazarlıyor. Bunu yapan Müslüman çocuğu. Bir hayvan bile bunu yapmıyor bak. Bir hayvan bile bunu yapmıyor. Evet. Neden olan min acamiha vel hevamu min mekaniha. Evet. Yırtıcı hayvanlar, o akrep bilmem. Sivrisinek bile ya. Şerli yani, kaşındırıyor. O bile geceleyin çıkıyor. Gündüz yok. Bak şerliler hep geceleyin yuvasından çıkıyor. O sırtlanlar, aslanlar falan hep umumen aslında geceleyin böyle avlanırlar. Niye? Allah öyle yapmış ha. Geceleyin çünkü el-leylü ahfâ lil-leyl. Gece birçok böyle hayırsız işleri gizliyor. Hayırsız adamlar, tabi burada şeyi kastetmiyoruz. İşi gücü olan, ekmek parası için nöbet tutan, haşa onlar için denmez. Aklımızın ucundan bile geçmiyor. Bunun dışındaki kalanlar var ya, şerli insanlar, geceden istifade eden hep yanlış işlerini geceleyin yaparlar. Bar, pavyon işleri, zina işleri falan hep geceleyin olan işler. Evet. Ve yadherul lusus, hırsızlar ve surrak, hırsızlar, çalıp çırpanlar hep geceleyin ortaya çıkar. Ve yaka'ul harik, yangınlar da genelde geceleyin olur. Evet. Ve yukşat tarik, geceleyin yoldan korkulur. Gece yola gitmekten. Ve yukşa korkulur ne et-tarik, yol. Yol kesenler geceleyin hep olur. Mümkünse, bak ben mesela bunu yapıyorum. Mümkünse geceleyin asla ve kat'a insan sefere yola çıkmaması lazım. Bu külli kaydedir. Bir de bir laf vardır bizde, atasözü. Ee, gecenin hayrından gündüzün şerri iyidir derler. Birçok kaza hep geceleyin olmuştur. Yine keza. Ya birçok kaza derken şundan sebep. Durup dururken olan kaza. Neden? Adam uykusuz vesaire, şer basıyor üstüne. Değil mi? Burada kalalım mı? Burada kalalım.
Bazıları büyüyü falan inkar ediyor. Bakın bakayım. Mesela Mutezile büyüyü inkar ediyor. Bakın bakayım yapılmış mı yapılmamış mı onu göreceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.